Selam arkadaşlar, ben Naktorn. Kanalıma video hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Carx Drift'te var olan, şu an gündemde yakın olan hızlı para kasma taktiklerini biraz anlatacağım. Oyunda artık nasıl diyeyim size, böyle oyunda şey beklemeyin yani, böyle bir anda 30K, 40K, 50K veren bir yarış yok arkadaşlar. Öyle bir şey mümkün değil yani. Anca hileyle falan yaparsın öyle. Onun dışında mümkün değil yapmanız. O yüzden bu oyunda maksimum yapabileceğiniz şey 15K kazanmaktır, 10K kazanmaktır falan. Öyle kazana kazana bunu en hızlı nasıl kazanıp bunu döngüye sokup bir saatte işte şu kadar kazanımı gibisinden yapabilirsiniz. Bugün size onlardan biraz bahsedeceğim. Mesela ilk çevrim içi odalara giriyorsunuz. Şu araç niye açık Roku'da lan? En son bunu mu oynamışım? GTR'la alak. Bu arada şu ne ya? Şunu çok merak ettim bak. Kaplama artı gövde gitti. Ha, parayla satıyor bak baba. Baba parayla satıyor. Niye alayım oğlum ben onu? Ben de bir şey var sandım orada, neyse. Gövde kiti de şey yapıyormuş. Şurada nerede lan o? Ha, burası. West Coast Arena diye bir yer var. Böyle yuvarlak bir yer arkadaşlar. Buna girelim. Göstereyim ben size. Zaten harita kolay yani, bunu yapamayacağınızı hiç sanmıyorum. Bunu çok kolay yapabilirsiniz. Eğer benzininiz varsa fazladan benzininiz olduğunu düşünüyorsanız ve harcayacak yer bulamıyorsanız, para kasmak istiyorsanız zaten kolay. Burada böyle döneceksiniz arkadaşlar. Zor bir şey değil. Direksiyonu sola çevireceksiniz yani kısaca. Tabii ilk başlarda puan kolay kasamazsınız. Şu 5x olduğu zaman kasmaya başlayacaksınız. O yüzden hemen acele etmeyin. Yavaş yavaş bakın. Ben de puan kasamıyorum. Premium araçla yani. Premium olarak aldığım araçla para kasamıyorum şu an. Bakın yavaş yavaş yükselecek. Sadece siz gaz kontrolünü, el frenini, dönme şeyini ayarlayacaksınız. Tek yapmanız gereken bu arkadaşlar. Böyle döneceksiniz. Benim çok benzinim olmadığı için sonuna kadar gitmeyeceğim. Sizin benzininiz varsa yapabilirsiniz. Yani 5 benzinle bile çok rahat yapabileceğinizi düşünüyorum. 5 benzinin yenilenmesi ne kadar bilmiyorum ama 50K yapsanız, 50.000 DP yapsanız, önümdeki adam bak pingi var, çarpmayayım onu. Tabi böyle sorunlar olabiliyor karşıdaki adam gibi. Bir anda pingi falan gelirse, bize çarparsa bizim de drift bozuluyor bildiğiniz gibi. Ondan dolayı. Şöyle bir bakın, 11.000 yaptım. Şurada ileride durayım da.
Evet, 11.000 yaptık arkadaşlar. Lobiye döndüğüm zaman gördüğünüz gibi 5000 verdi. Siz eğer benzininiz varsa baksa 5000 de yapabilirsiniz aslında mesela gir çık, ama bu sefer benzininiz boşa gider. O yüzden yapmanızı çok tavsiye etmiyorum. En mantıklısı şu an 50.000 DP yapıp oyundan dönüp tekrar girmek, tekrar girmek, tekrar girmek. 15.000, 15.000, 15.000 güzelce kasabilirsiniz. Yani günde bir kere bile yapsanız 15.000 güzel paradır. Sonra diğer taktikleri söyleyeyim. Artık o kadar çok taktik söyledim ki size söyleyecek taktik kalmadı. Yani bunları dışında pek bir şey yapabileceğinizi düşünmüyorum. Bir de insanların önerdiği, ben bilmiyorum, hiç denemedim. Ama yabancıların önerdiği arkadaşlar bu kısım var. Configure 6. Buraya gelip kasabildiğinizi söylüyorlar. Buraya gelip istersen kasarsınız, ben bilmiyorum. Ama bunu şey olarak yapıyorlar. Şuradaki görevler olarak yapıyorlar arkadaşlar. Ve hızlı kasmak istiyorsanız bütün haritaları açıp arkadaşlar şuradaki gördüğünüz gibi görevleri yaparsanız. Mesela bakın ödül 2200, ödül 2300, 2300, 2200. Bak altın veriler. Bak altın nasıl kazanılır diye soruyorsunuz ya bak. Ödül 2 gördüğünüz gibi. Buralardan da kasabilirsiniz. Veya şu sol yukarıda gördüğünüz gibi R1'e ulaşan diye yazıyor. O R1'i tamamlayarak yapabilirsiniz. Mesela kargo sürerek diyor. Kargo aracı ne? Bakalım bunu mesela. Bu ne oğlum? Verdiği araca bak. Diyor ki mesela bir veya daha fazla başarı al. Backward yap diyor. Mesela üstüne tıkladığın zaman diyor ki bu 0.2 saniyede yola göre 90 dereceden fazla kayma açısıdır. Yani diyor ki 0.2 saniyede 90 dereceden fazla dönük bir şekilde yanlamanız gerekiyor diyor. Ve yapmanız gereken bu araçla yanlamak. Mesela deneyelim. Kargo aracını seçtik değil mi? Hemen deneyelim sizlerle beraber. Bu görevleri yaparak kolay kasabilirsiniz. Yani zor bir şey yok. Yapmanız gerekenleri ben size söylüyorum zaten. Ama bu araç dönüyor mu ki acaba? Bu ne lan? Bu ne oğlum? <laughs> Ya bu nasıl bir araç kardeşim? Mesela 90 derece diyor. 90 derece zor ya. Abi dur la. Bu araçla yapmamız zor işte ama. Görevler kolay değil. Ama para kazanmak istiyorsanız yapmak zorundasınız arkadaşlar. Onun dışında pek bir şey taktik yok yani. Nasıl bir taktik sağlayabilirim bilmiyorum. Bu araç bu arada çok değişik ya. Bu ne oğlum? Çok garip bir araç.
Araç sinirimi bozdu benim. Çok fena sinirimi bozdu. Bakayım. Bir gariplik var ya. Bu ne oğlum? 90 derecelik açıyı da hatırlamıyorum ki. Hangi neresiydi o? <laughs> Onu bile unuttum. Şunu bari 1800 yapsaydım ben. Neyse. İşte 90 derecelik açıyla yapabiliyorsunuz arkadaşlar kısaca. Bakın yapamamışım. Backward çok fazla ya. Böyle aracın tam yan gitmesi gerekiyor arkadaşlar. Backward dediği.
Sana hızlı bir şekilde
Aracın böyle tam yan gitmesi gerekiyor. Yan gitmesi gerektiği için zor yani onu yapmak. Bilmiyorum, çözemedim. Onu nasıl döndüreceğini öyle bilmiyorum artık. Onu bir şekilde döndüreceksiniz. Başka türlü zor çünkü. Benim kullandığım taktiğe gelirsek arkadaşlar. Ben Mondello Park'ta anlıyordum bir aralar. Mondello Park'ta 8'e gelip buradan hızlıca puan kasabilirsiniz. Mesela bu sefer de Aston Martin'le anlayalım. Geleceksiniz. Dur şu lastiği bir. Sport yükle ya. Uğraşmayayım şimdi. Bakarım ben ona sonra. 8'e geleceksiniz, gireceksiniz. Zaten puanlar bildiğiniz gibi düşürüldü arkadaşlar. İnsanlar çok zorlanıyor diye Carx yapımcıları puan DP kasımını düşürdü. Tabi parayı da düşürdü. Ama hızlı kasabiliyorsunuz yani hızlı kasmayacağınız anlamına gelmiyor. Hızlı kasabiliyorsunuz yani. Evet, puanı ve şeyi düştü. Ama şeyi yükseldi. Hızlı kasım şeyi yükseldi. Nasıl derler ki ona, nasıl demem gerekiyor onu da bilmiyorum ki. Kendimle çelişiyorum bir saniye. Nasıl diyorduk onu ya? Yani zamandan kısıldı aynen. Zamandan kıstı aynen. Puan düşüldü ama zamandan kısıldı yani. Çünkü o puana ulaşmak zordu. Şimdi R1'e ulaşmak kolay. R1 yaparak hem zamandan kazanarak rahatlıkla yapabilirsiniz. Böyle söylemem daha mantıklı herhalde. Değil mi chat? Başka nasıl söylemem gerektiği hakkında bilgim yok şu an. Ya bir de kasmak zor değil. Bakın direkt R1 yaptım. Hiçbir şey yapmıyorum valla. Saldım gidiyor şu an kendim. Bak gördün mü? 8000. Sol yukarıda rekor puanıma bakarsanız zaten görmüşsünüzdür arkadaşlar. Bu oyunun ilk başta R1'i 32.000 34.000 falandı. Ondan sonra insanlar bunu yapamıyor, zorlanıyor diye oyun 24.000'e düşürdü. 24.000 miydi, 23.000 miydi ne, ona düşürdü. Ondan sonra gene yapamıyorsunuz diye bakın 8.000'e kadar düşürdü adam. Yani daha sizin için ne yapsın da? Bu adam daha ne yapsın? Oynamanız lazım dediğim gibi. Bir şeyi kasmak istiyorsanız Bir şeyde gelişmek istiyorsanız her türlü şey olur. Sadece oyun amaçlı demiyorum. Belirli bir emek vermeniz gerekiyor. Yani uğraşmanız gerekiyor. Çalışmadan yapmadan o iş olmuyor maalesef. O kadar da kolay değil. Tabii bir seçenek daha var. Hile de yükleyebilirsiniz. Tabii ben tavsiye etmiyorum. Çünkü hile yüklediğiniz zaman her güncelleme geldiği zaman tekrar yüklemeniz gerekecek. O kadar kastığınız puanlar boşa gidecek. Hiçbir anlamı olmayacak yani. Sadece boş boş yanlayacaksınız. Mesela bak benimki hile değil. Ben o kadar kastım, emek verdim. Şu an onun sefasını sürüyorum mesela. Anladınız mı? Şu an onun bende dünya kadar araba var. Oynuyorum. Ama hileli oynasaydım şu an şu zamana kadar ne olmuş olacaktı? Her seferinde tekrarlayacaktı ve çalıştığım o kadar yaptığım boşa zaman gidecekti yani. Gereksizdi. O yüzden bol bol oynayın, bol bol kasın arkadaşlar ve yapın. Bakın burada da görevler var. Bak lastik falan veriyor. Buradan da kasabilirsiniz. Bakın DP veriyor falan. İşte diyor ki arabanı bir kez boya. İşte yangın atölyede bir kez modifiyeni paylaş. Birçok yarışta backward al. Az önce paylaştığım. Mesela çevrimiçi odalarda iki kez R4. Sıralamaya ulaş diyor. Az önce size dedim ya R4 yapın çıkın diye, yani 50.000 DP yapın çıkın. Hem bak hem görev yapmış olursunuz hem de para kasmış olursunuz. Onun dışında anlatmadım. Olay yapın. Olaylara girin. Buradan bütün ödüllerden bakın para veriyor. İşte modifiye veriyor, yakıt veriyor, vinil veriyor, hayran veriyor. Hayran olayını da anlatmıştım size. Ne kadar çok hayranınız olursa paranız o kadar katlanır diye. O yüzden dediklerimi unutmayın arkadaşlar. Bakın hayranlarımız burada. Göstereyim hayranlarını. Nereden tıklıyorduk unuttum. Neyse onu başka videolarda gösteririm. Buraya kadar izleyen, takip eden kardeşlerime, abilerime çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup bana destek olmayı unutmayın. Bol bol yorum atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Çünkü etkileşimimiz bitmiş durumda. Herkesten bir 2-3 bir yorum atarsa beni çok mutlu edersiniz. Şimdilik buraya kadar. Çekmemi istediğiniz videolar varsa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.